Herkese merhabalar. Bu videoda Nil Karaibrahimgil'den Hakkında Her Şeyi Duymak İstiyorum adlı şarkının nasıl çalınabileceğini bir nebze olsun anlatmak istiyorum. Ben hakkında her şeyi bilmek istiyorum yazmışım <laughs> sanıyorum ama duymak istiyorummuş. Akorlarla başlayayım önce. Yine bu tarafta zaten şurada göreceksiniz akorları. Kısa kısa geçeyim. Bir D minörümüz var. Bir A majörümüz, La majörümüz var. Bir Fa majör var. Bir Do minör GM'miz var. Bir Do majörümüz var. Bir de Si bemol BB olarak geçen akor. Dileyen şöyle bareli basabilir. İsteyen, zorlananlar, ben de zorlanıyorum bu şekilde basmakta, şu şekilde basabilirler. Yani şu ikisine koyup üstte de şöyle şeklinde. Şarkının orijinal tonu D minörle başlıyor. Lakin fa diyez majör gibi bir şöyle bir bareli, sapa yakın bir bareli akor olduğu için ve sıklıkla kullanıldığı için yani öyle bir zor ki eliniz çok ağrıyor. O nedenle aslında benim bülbül sesime <laughs> o ton uyuyordu ama bunu da çok zorlandığım için değişik tonunu değiştirdim. Transpoze edip, daha doğrusu site değiştirdi. Repertuar.com'da bulabilirsiniz. Lakin nakarat kısmında bir tane akor ukuleleye uymuyor. Belki gitarda düzgündür ama ukulelede olmadığı için onu değiştirdim. Onun yerine bir akor buldum. Oraya geldiğim zaman onu söyleyeceğim. Siz de eğer ki tonunu değiştirmek isterseniz oradan onun yerine başka bir akor uygularsanız yine aynı şekilde çalabilirsiniz. Çok uzatmayayım. Giriş kısmı 5 akorlu bir giriş var. D minör, A, Fa majör, G minör ve A şeklinde. Klasik ritmimiz ada ritmi. Aslında ben de ada ritmiyle çaldım ama bir vuruşu şöyle bir parmak aşağı doğru, parmaklarımı yani işaret parmağımı aşağı doğru tellere vurarak yaptım. Ama normal ada ritmiyle çalacağım. Ondan sonra ben nasıl çalmışım kısacık da onu gösteririm. İsteyen de o şekilde çalabilir. Hemen girelim şarkıya. Dediğim gibi bir 5 akorluk giriş var. İstersek yapabiliriz, istersek bunu atlayabiliriz ama çalmışım, orayı da göstereyim. Şu şekilde başlıyor D minörle. G minöre kadar normal ada ritmiyle gidiyoruz. 3 kere her bir akorda birer kez olmak üzere geçiyoruz. G minörde şöyle bir şey yapıyoruz. Yani iki aşağı bir yukarı yapıp A minöre, A majöre de bir kere vuruyoruz. Bir daha çalayım.
Ondan sonra şarkıya giriyoruz. Şarkıya girelim. İstersek bu dur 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 kısmını üstten vurarak da yapabiliriz. Ama ben ne bileyim ritimle yapmayı tercih ettim orayı da. Dileyenler üstten her bir durda. Lakin bir vuruştan sonra girmek, yani şu şekilde işte girişi yapayım, ondan sonra oraya geçeyim. Dur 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 dur. Yani dur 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 dur. Bak çok özür diliyorum. Niye olmuyor diyorum. Akor yanlış basıyormuşum. Dur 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 dur, bakma öyle, bakma öyle, çık damarımdan. Şöyle oluyor. Dediğim gibi dilersek dur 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 dur, dur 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 dur, bakma öyle. Yani oradaki durduru D minörde yaptıktan sonra A majörde alttaki bakma öyle kısmında normal ritmimize döneriz. Eğer yukarıdan vurmak istiyorsanız dediğim gibi sanki bir boş vuruş sonrası. Dur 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 dur. Yok, yine yanlış bastım. Dur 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 dur, bakma öyle, bakma öyle. Ama başlangıç için tavsiyem orayı da ritimle geçmektir. Hani burada kaçırma ihtimali, ona takılma ihtimali daha yüksek. O nedenle ben oraları ritimle geçeceğim. Sadece isterseniz öyle yapabilirsiniz diye anlatmak istedim. Normal başlıyoruz şarkımıza. Klasik ada ritmimizle. Ama bir vuruş sonrasında, yani dediğim gibi bir vuruştan sonra sanki dur dur diye başlıyoruz. Dur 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 dur. Evet, gördünüz mü? Gördünüz mü? Dur dur dur. Dur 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 dur. Yani ikinci vuruşla itibaren sanki başlıyoruz. Dur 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 dur, bakma öyle, bakma öyle, çık damarımdan. Buradaki kısmı da tek vuruş şeklinde şöyle elinizi ya da şeklinde geçebiliriz. Bir daha yapalım. Dur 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 dur, bakma öyle, bakma öyle, çık damarımdan. Çok hafif duruyoruz. Sonra şarkının en sıkıntılı kısmı bu zaten. Tamamen zamanla alakalı. Zaten hani müziğin genelde işte ritimler, süreler, zamanlar. Şarkının sıkıntılı kısmı bu. Ben de epey bir tekrar ettim düzgün çalabilmek için. Çünkü o zamanı iyi ayarlamak gerekiyor. Yani nerede duracağım, nerede biraz daha bekleyeceğim, nerede az bekleyeceğim. Ama pratikte bir şekilde oturacaktır, emin olabilirsiniz. Yani oradan sonra mesela hemen geçmiyorsunuz. Çok hafif bir duruyorsunuz gibi. Demek istediğim şu. Dur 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 dur, bakma öyle, bakma öyle, çık damarımdan. Tık tık, sanki bir metronom düşünün kulağınızda tık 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 diye sayıyor ya da ayağınızı hafiften yere vurun. Yine başlayacağım tabii araya, yine kendi söylediğim <laughs> arasına girdim. Dur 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 dur, bakma öyle, bakma öyle.
Çık damarımdan. Yok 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 yok, yapma böyle, yapma böyle, gitmem yanından. Gördünüz mü? Yani çok hafif bir orada bir duruş var sanki. O nedenle hani o süreyi ayarladığınız zaman gerisi ne bileyim çorap söküğü gibi geliyor gerçekten. Oradaki zamanı ayarlamak önemli olan. Tekrardan yok yok kısmından başlayayım ve buradaki vuruş hareketine gelelim. Çalma öyle. O da tamamen zaten zamanla alakalı. Yok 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 yok, yapma böyle, yapma böyle, gitmem yanından. Çalma, çalma. Gördünüz mü? Yani tamamen aslında bizim bir ritmimizin bir süresi var. Zaten şarkının hızı da o ritmi bizim çalış süremiz. Yani biz bu ritmi mesela nasıl çalıyoruz? Şu şekilde çalıyoruz. Şarkının da süresi aslında bu ritmin hızı. Biz bunu böyle de çalabiliriz. Böyle de çalabiliriz. O zaman çok daha yavaş bir şarkı olur ya da çok daha hızlı bir şarkı olur. İşte o şarkının hızı. Burada bizim şarkımızın hızı vurduğumuz, yani çaldığımız ritmin hızıyla eşdeğer demek istediğim. O da şu yani işte şu tabii. Yok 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 yok. Yok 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 yok, yapma böyle, yapma böyle, gitmem yanından. Anlatabilmişimdir umuyorum dediğimi. Yani oradaki durmalar ve burada mesela çalma öyledeki bu vurma aslında o ritim süresince ben ritmi her vurmadığım yerde işte genelde zaten çalma öyle kısımlarında bu vuruş oluyor ya da cık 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 kısmında. Mesela o cık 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 kısmını da eğer ki ritim atmadan söylerseniz o şarkının içinde attığınız ritim süresince söylemeniz gerekir. İşi zorlaştıran bu zaten başlangıç seviyesinde. Zamanla alakalı her şey. O zamanı oturttuğunuz zaman <laughs> şarkının tamamını çok rahatlıkla söyleyebilirsiniz ama pratikle oluyor gerçekten. Hani ilk seferde muhtemelen zorlanabilirsiniz. Hani başlangıç seviyesi ya da işte biraz daha akorları basmaya başlayıp kendini geliştirmeye çalışanlar için söylüyorum. Zaten hani sonuçta gayet iyi çalabilenler bir şekilde çalarlar, artık oturmuştur. Sadece birazcık bu konuda bilgi vermek anlamında zamana dikkat etmemiz gerekiyor ama çok takılmayalım. Pratikle 1-2-1-2 takılırsak çünkü hiç söyleyemeyiz. Çok uzattım yine ama bunu anlatmak istedim. Hani neden olmuyor, neden olmuyor? Ben onu işte orada mı vuracağım, burada mı bekleyeceğim? Evet, onu biraz oturtmak gerekiyor şarkı için. Söylemek istediğim o. Yine orayı yok yok kısmından başlayayım, o vuruş kısmına geçelim. Yok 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 yok, yapma Öyle, yapma böyle, gitmem yanından. Çalma öyle, gelme böyle, dön kapımdan. Deme öyle, onu söyleme, kork cevabımdan. Umarım anlatabilmişimdir. Yani mesela orada ben cık cık'ı da cık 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 deme öyle şeklinde söylemiyorum dikkat ederseniz. Yani ben onu ritimle de çalsam aynı sürede söyleyeceğim. Ritmi vurmasam da aynı sürede söylemem gerekiyor. Şarkının gidişatı için ancak o şekilde doğru olur. Yani demek istediğim şu. Cık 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 deme öyle. Gördünüz mü? Ya da cık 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 deme öyle. Orada başlıyorum. Yani o süre bizim için önemli şarkının gidişatı için. Yoksa onu kaçırırız. Yani onu ne erken yapacağız ne geç yapacağız. Şarkının hani şeydeki sıkıntısı bu. Çalma sıkıntısı bu. Çok uzattım farkındayım ama hani bunu anlatmanın önemli olduğunu düşünüyorum. Ondan sonra nakarata geçelim. Nereden geçelim? Yine yok yoktan başlayıp vurma hareketinde yapıp nakarata geçelim. Nakarata nasıl geçeceğimizi de görelim. Yok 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 yapma böyle, yapma böyle, gitmem yanından. Çalma öyle, gelme böyle, dön kapımdan. Deme öyle, onu söyleme, kork cevabımdan. Çok durdum, belki biraz daha az durmak gerekiyor. Yani deme öyle, onu söyleme, kork cevabımdan. Hakkında her şeyi, yani orada aslında işte bu vuruşta bile süreyi takip ediyorum. Yani oradaki bir ritim boyunca geçecek olan süreyi takip ediyorum. Söylemek istediğim zamanla alakalı demek istediğim bu. Yani buna ben çok fazla vurursam kaçırdım artık. Yani nakarata girmeyi ben kaçırdım. Ya da kısa vurursam hakkında çok erken girdim. Demek istediğim bu. Oradaki zamanı, ritmin bir ritimlik zamanı takip etmek gerekiyor. En önemli şey bu. Bunu hallettiğimiz zaman birçok şeyi çok rahatlıkla çalabiliriz. Yine çok uzattım. Aynı şekilde devam edeyim. Deme öyle, onu söylemeden. Deme öyle, onu söyleme, kork cevabımdan. Hakkında, bakın biraz belki erken girdim. Deme öyle, onu söyleme, kork cevabımdan. Hakkında her şeyi duymak istiyorum. Bu aşk değil de nedir? Aklımda Yine görmek, yine öpmek filan. Her şeyi tek tek anlat istiyorum. Bu aşk değil de nedir? Aklımda hep yine görmek, yine öpmek filan. Burada sadece yani şarkının da genelinde ritimler hep birer kez geçiyor. Sadece yine öpmek filan da D minör iki kere geçiyor. Yine aynı şekilde yine öpmek filan da, yani o sonda gördüğünüz D minör iki kere geçiyor. Onun haricinde nakaratta da bir kez geçiyor ritim. Bir daha çalalım. G minörle başlıyor nakarat. Hakkında her şeyi duymak istiyorum. Bu aşk değil de nedir? Aklımda hep yine görmek, yine öpmek, iki kere filan. Her şeyi tek tek anlat istiyorum. Bu aşk değil de nedir? Aklımda hep yine görmek, yine öpmek filan. Hemen ikinci kısma geçiyoruz. Güm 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 atma kalbim, atma şöyle duyulur dışarıdan. Çok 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 isteme, çok isteme, koparız hayattan. Çalma öyle, çalma şöyle, dön kapımdan. Kokma şöyle. Gördünüz mü? Yani oradaki kısmını bile o ritimlik süre boyunca ya da ona yakın bir şekilde yapmamız gerekiyor. Yani şeklinde yaparsak şarkıyı kaçırmış oluruz. Zamanla alakalı demek istediğim şey bu. Yani bizim çaldığımız ritim boyunca bütün oradaki vurma hareketi, koklama hareketi, cık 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 demek, güm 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 demek. Tamamen o ritim süresince bunları yapmamız gerekiyor ki şarkıyı kaçırmayalım. Yani bastıra bastıra söylemek istediğim kısım bu. Demek istediğim yine nereden devam edelim? İkinci kısmı bir daha çalalım, bir daha nakaratı çalalım. Ondan sonra bitirelim. Anlaşıldığını umaraktan. Güm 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 atma kalbim, atma şöyle duyulur dışarıdan. Çok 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 isteme, çok isteme, koparız hayattan. Çalma böyle, gelme böyle, dön kapımdan. Kokma şöyle, kokma böyle, çık rüzgarımdan. Senden önce her şeyi silmek İstiyorum, bu aşk değil de nedir? Aklımda hep yine görmek, yine öpmek. İki kere filan. Hakkında her şeyi duymak istiyorum. Bu aşk değil de nedir? Aklımda hep yine görmek, yine öpmek filan şeklinde de bitirebiliriz. Umuyorum anlatabilmişimdir. Benim şeyde yaptığım nedir, çalarken yaptığım nedir? Dediğim gibi ikinci vuruşu, dediğim gibi diyorum ama söyledim bilmiyorum. Tekrar ediyorum çünkü olmadığı için. İkinci vuruşu şu şekilde, yani o da şöyle oluyor. Dur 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 dur, bakma öyle, bakma öyle, gitmem yanından. Şimdi yaparken bile ben de daha zorlandım yani çalan kişi olarak. Ama yapılabiliyorsa hani oradaki şu hareket aslında ne yapıyorum? İşaret parmağımla yapmışım. Yukarıdan aşağı doğru telleri şu şekilde geçiyorum. Ama ikinci vuruşta, yani ada ritminin ikinci vuruşunda, ondan sonra normal işaret parmağımla normal ritme dönüyorum. Yani dur dur dur, çok özür diliyorum. Yine yanlış basıyorum akoru. Dur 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 dur, bakma öyle, bakma öyle, çık damarımdan. Orada yaptığımda yine bir kere G minörü vurduktan sonra alttan ikisini, yani A teli ile E teli, alttan ikisi dediğim şunlar. Bir kere vuruyorum, vuruyorum, <laughs> bir kere vuruyorum. Sonra yine A majöre, orada bir kere aşağı doğru inip bu sefer alttan üçünü. Ama bunu hızlı bir şekilde yapıyorum. Tabii hani şu şekilde geçmek daha kolay ilk etapta. Ama çalmak isteyen o şekilde, çalmak isteyen o şekilde de çalabilir. Yine çalayım orayı. Dur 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 dur, bakma öyle, bakma öyle, çık damarımdan. Yok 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 yok, yapma böyle, yapma böyle, bilmem yanımdan. Bu şekilde çalmışım ben de. Yani geçiş de bu. Benim çaldığım şekilde bu. Ama dediğim gibi klasik ada ritmiyle ilk başta gösterdiğim şekilde de gayet güzel çalınıyor. Önemli olan o zamanları tutturabilmek.
Şarkıdan ziyade daha çok anlatmak istediğim temel seviyede, giriş seviyesinde buydu. Hani zor olan kısmı bu, dediğim gibi o süreler, bu bir ritimlik süre içinde işte o duruşları yapmak, işte susları yapmak ya da o vurmadan söylenen yerleri yapmak. Umuyorum mantığını anlatabilmişimdir. Umuyorum faydalı olur. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.